Da o zaman müjdeyi verelim. Bu hafta Spor Keyfi İzmir'deydi değerli izleyenler. Ee, Karşıyaka dosyamızın yarın geleceğini söylemiştik program başında. Altınordu'ya gittik. Çok güzel bir sistem geliştirmişler değerli izleyenler. Dilerseniz o ilk V T R'mizi izleyelim, sonra üzerine yorumlayacağız.
Nothing's ever what we expect, but they keep asking where I go next. Oh,
Teknoloji artık bir çocuktan çok daha hızlı gelişip büyüyüp değişiyor. Futbolda teknolojinin nimetlerinden hızla yararlanıyor. İngiltere ve Almanya bu konuda oldukça iyi değerli izleyenler. Türkiye mi? Güzel bir haberimiz var. İzmir'in köklü kulüplerinden Altınordu futbolcu gelişim sistemini kurdu. Türkiye'de ilk defa kullanılan bu sistemi tanımak için biz de soluğu İzmir'de aldık. Gelin hep birlikte bu güzel sistemi tanıyalım. Değerli izleyenler, yüzde yüz yerli üretimi olan bu sistemi Türk mühendisler tasarladı ve o mühendislerden bir tanesi yanımızda. Merhaba Burak Bey.
Merhabalar, teşekkürler.
Şimdi tek tek soracağız. Örneğin arkamızda gördüğümüz, görmüş olduğumuz bu sistem ne işe yarıyor?
Bu bir antrenman sistemi, aynı zamanda veri toplama sistemi ve toplanan verilere dayalı olarak bir gözlem sistemi. Bu yapılan gözlemler neticesinde e, düzenlenen antrenmanlarla amaç hızlı gelişim e, sağlamak sporcuların. E, bu sayede daha verimli, zamanımızı daha verimli kullanarak e, daha kısa sürede daha iyi sporcular yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Belli noktalarda ışıklar yanıyor ve e, o ışıklara doğru şut atmaya çalışıyor futbolcular, değil mi? Oyuncular.
Aynen öyle. E, bir metreye bir metrelik e, karelerden oluşmuş durumda. Hedefler gerçek kale boyutlarından daha kısa. Çünkü sadece bir şut atma değil, aynı zamanda paslaşma becerisi de ölçüyor. E, tamamen e, alıcılar, algılayıcılarla e, donatılmış durumda. E, zamanlamayı ölçüyoruz, başarı yüzdelerini ölçüyoruz bununla. Amaç e, sporcuları e, ne kadar e, başarılı top attıklarını ölçebilmek tabii ki. Bu yapının amacı o.
Bu sistemleri tasarlayan bir diğer mühendis İlter Bey yanımızda, merhabalar.
Merhabalar efendim.
Şimdi bir diğer sistemi e, görüyorum. Ne işe yarıyor bu sistem?
Ee, bu sistem shilton tablası ismini verdiğimiz bir sistemdir. Mehmet Özkan Bey'in e, istekleri üzerine ve bize e, talimatları üzerine ürettiğimiz bir sistemdir. Sistemde kalecilerin reflekslerini ve e, iki elin koordinasyon becerilerini geliştirme üzerine tasarlanmış bir sistemdir. Şu anda sporcumuzun çalışmasını çektiğimiz, kaydettiğimiz üzere sistemde e, iki elimize beraber çalışabildiğimiz senaryolarımız mevcut.
Hı hı.
Sağ ve sol elimizin ayrı ayrı çalışabildiği senaryolarımız mevcut. E, sistem sayesinde futbolcuların hız ve genellikle daha doğrusu kalecilerin e, hız ve reflekslerindeki süreleri azaltmayı düşünüyoruz işin açıkçası. E, sistemimiz imalat aşamasında kendimizi test etmek amacıyla bayağı bir kendimiz üzerinde uyguladık. Ve şu an reflekslerimize bayağı bir gelişim sağladığımızı düşünüyoruz. Aynı şekilde sporcular üzerinde, kaleciler üzerinde, e, genel olarak futbolcular üzerinde sağlıklı bir sistem olacağını düşünüyoruz.
Kalecilerin reflekslerini geliştirmek için yapılan bu sistemi bir de ben deneyeceğim şimdi.
Geri zekalı oto açık.
Altınordu Kulüp Başkanı Seyit Mehmet Özkan'la yaptığımız röportaj da ilerleyen dakikalarda ekranlarınıza gelecek. Oldukça keyifli bir röportaj değerli izleyenler, ekranlarınıza getireceğiz ilerleyen dakikalarda. Gelelim altyapıya. Çok keyifli bir ortam oluşmuş. Öncelikle izlenimlerimi anlatayım. E, bu sistemin birkaç gün öncesinde e, medyada, daha doğrusu basında okumuştum böyle bir sistem getirdiklerini. E, spor keyfi olarak da İzmir'e gittik. Altınordu kapılarını çaldık. Çok güzel bir sistem oluşturmuşlar. Sistemden önce e, söylemek istediğim şu, o kadar güzel bir altyapı e, yuvası var ki biz hep o eğitimle futbolu bir türlü birleştiremiyoruz ya. Bunu harmanlamışlar ve dedim ki orayı gördükten sonra organik futbolcu yetiştiriliyor burada. Yani organik insan yetiştiriliyor.
Ben bir şey rica edebilir miyim? Hemen e, sen konuşmana devam et lütfen. Ben arkadaşlardan rica edeyim. O en başına, V T R'nin en başına gelebilirler mi? Çok rica edeyim. Senin anons yaptığın bir
Getirelim ekranlarınıza.
Oraya bir gelelim. Orada çok, aslında çok küçük ama çok anlamlı bir detay var. Yani hepimizin bugüne kadar hep ıskaladığı, bugüne kadar hepimizin hiç görmediği, görmek istemediği ama zamanla aslında ne büyük eksiğimiz varmış dediği ve onu aramaya başladığı çok küçük, çok ince ama çok önemli bir detay var. Ee, geldi mi ekrana? Evet, geliyor şu anda.
Hemen geliyor.
Evet, bu görüntü böyle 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 lütfen. Böyle ekrana verelim.
Durduralım.
Şunu ekrana verelim lütfen. Bakar mısın arka tarafa? Önce insan, iyi birey, iyi bir vatandaş, iyi futbolcu. Ama önce insan, iyi futbolcu en sonunda. İyi futbolcu en sonunda. Çünkü önce iyi bir birey, iyi bir vatandaş ve iyi bir insan olmak önemli.
Futbolcu olabilirsiniz, yetenekleriniz sizi harika bir futbolcu yapabilir. Ama harika bir insan yapamaz. Harika bir vatandaş yapamaz. Harika bir birey yapamaz. Benim için en önemli nokta burası. Zaten buradan başlıyorsanız eğer, buradan başlıyorsanız, amacınız buysa, yani iyi insanı, iyi vatandaşı, iyi bireyi yetiştirmekse eğer amacınız, sonrasında iyi futbolcuyu yetiştirirsiniz.
Hı hı. Geliyor. Başarı da ardından geliyor. İnanın sevgili Mehmet Arsan, sadece girişteki bir slogan değil. E, yemekhanelerinde ağırladılar. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine, başta Elif Can olmak üzere. E, her yere iyi bir insan olmanın, iyi bir futbolcu olmanın sloganlarını oluşturmuşlar. E, yemekhanelerinde yemekleri hazırlayan kişilere anne diyorlar. Hafize anneleri var.
Hmm.
Baştan sona kadar. E, merdivenlere o kadar güzel sloganlar oluşturmuşlar ki işte annenizi babanızı aradınız mı? E, ellerinizi yıkadınız mı?
Hmm.
Merhaba dediniz mi? E, o kadar güzel bir sistem var ki tam da söylediğim gibi organik futbolcu, organik insan. E, birçok illerden gelen futbolcular var oraya, küçük çocuklar. Anne ile babanın o bağı koparmamak adına e, onlarla o bağı da güçlendiriyorlar. Yani sadece koparmıyorlar, bir futbol ticareti olarak bakmıyorlar çocuklara.
Aynen işte.
Yakınlarda bulunan okullara yerleştiriyorlar. E, Elif Can onları mesela etkinliklere götürüyor, sinemaya götürüyor, tiyatroya götürüyor, ablalık yapıyor.
Harika.
Abla diyor zaten kendilerine de. Çok güzel bir sistem kurmuşlar ve ben o kadar mutlu oldum ki o anları gördüğüme.
Birkaç, birkaç kitapta okumuştum. Sonra da e, gazetede, daha sonra da belki de televizyonda pek çok yerde karşıma çıktı bu. Ajax'ın bir altyapısı vardır biliyorsun. Ve dünyaca ünlüdür Ajax'ın altyapısı. Sonra Barcelona'nın bir altyapısı vardır. Dünyaca ünlü bir Barcelona futbol okuludur o. Ve burada da temel amaç öncelikle iyi bir insan yetiştirmektir. Temel amaç budur. Sonra iyi futbolcu yetiştirmektir. Ajax'tan, e, Ajax futbol okulundan mezun olan, yani oradan futbola geçen futbolcuların en temel özelliklerinden biri de itiraz edebilme kültürünü geliştirmeleridir. Bakın, itiraz edebilmek çok önemli bir meziyettir. Yani itiraz etmekten kastım, hayır öyle değil, ben böyle düşünüyorum diyebilmektir. Bu insanı insan yapan en temel özelliklerinden biridir. Örneğin ben birlikte çalıştığım arkadaşlarımın içerisinde en çok bana itiraz edenleri çok seviyorum. Çünkü bir düşüncesi vardır, bir fikri vardır ve sonuna kadar onu savunan biri.
Fikri var.
Anlaşırız, anlaşamayız, çok önemli değil. Ama bu aynı zamanda beni de genç, tedirgin ve daha dimdik tutar ayakta. Fikri olan insanlarla çalışmak çok güzel bir duygudur çünkü. Seni yanlış yapmaktan kurtarır. Hayır sen yanlış yapıyorsun diyebilmek inanılmaz bir lükstür. Bunu hazmedebilmek de inanılmaz bir lükstür. Ajax kulübünden mezun olan tüm futbolcuların hepsi, Kuyt'ı, Sneijder'i dahil olmak üzere hepsi bu itiraz kültüründen gelmişlerdir. Ben böyle düşünüyorum diyebilen insanlardır. Ve bunu da okulda ya da ailede değil, Ajax'ta edinmişlerdir.
Onun için Altınordu'da da ben, bizim hayatımızın en büyük eksikliği nedir biliyor musun? İçten bir teşekkür edememektir. Bir garsonun sanki görevi sadece getirip bunu buraya koymak, sanki o görev, sanki bir makine gibi bakarız garsona. Duyguları olan bir insan gibi değil. Gülümseyerek bir garsona bir kahveyi getirdiği için teşekkür etmek kadar güzel bir şey var mı hayatta?
Ne kadar önemli halbuki, değil mi?
Ya da edemediğiniz için özür dilemek kadar güzel bir şey var mı hayatta? Yani düşünsenize mutluluğu, bir çay getirdi diye teşekkür ediyorsunuz garsona. Ona yaptığı işi sevdiriyorsunuz o teşekkür. Merhaba demeyi öğretiyorlar. Dünyanın en güzel şeyi.
Günaydın demeyi öğretiyorlar.
Günaydın de, dünyanın en güzel şeyi ve en çok eksik olduğumuz şeyler. Kimi zaman öyle bir topluluğa giriyorsunuz, iyi akşamlar diyorsunuz, yanıt alamıyorsunuz. Yanıt vermiyorlar size. İnsanlar kaçıyorlar birbirlerinden. Burada insanlara merhaba demeyi öğretiyorlar. Annenizi babanızı aradınız mı diyorlar. Her sabah saat dokuzda annem babamı arıyorum. Her sabah. Benim ilk ritüelim o, evden çıkar çıkmaz.
Bir hayır duasını almak, bir sorup soruşturmak, değil mi?
İlk ritüelim o benim. Evet, annemi ve babamı aramak.
Ve o bağı koparmıyorlar, o bağı pekiştiriyorlar.
Evet.
Ve e, futbolcuları altyapılarını seçerken de bunu çok e, önemli tutuyorlar. E, off the record olarak sohbet edildiğinde hani o kadar çok hale gelmiş ki bu futbolcu, e, bu çocuk ilerleyen zamanlarda bana ev kazandırır mı, araba yaptırır mı? Bunları mesela tamamıyla kapalılar. Her ne kadar yete- yetenekli olursa olsun. E, bizim için aile çok önemli. İlk baktığımız şey ailenin o yapısı teslim edebilmek.
O zaman bugün itibariyle ben şunu söyleyebilirim. Benim sevgilim Altınordu bugün.
<laughs> Bugün Altınordu bizim kalplerimizi fethetti.
Evet.
İlerleyen dakikalarda Altınordu Başkanı Seyit Mehmet Özkan'la yaptığımız o röportaja gelecek. E, getirdikleri sistemlere dair de sorular sorduk değerli izleyenler. Onun, onları da konuşuruz ama bugün sevgili...